Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu sabah da halamlardayız. Onların da biraz bir işi kaldı, şöyle bir iki günlük. Yardımlaşarak bu sene inşallah bitireceğiz yani. Bayağı bir sürdü. Onlarınki de bizimki de e, sarımsak işi bayağı sürdü arkadaşlar. Şimdi Hüseyin'in halamgilin sarımsakları burada. Bu sabah da işte köyden geldik. Halam da kahvaltı hazırladı. Şimdi buraları topladı. Aşağıda biraz e, çıkartılacak var. Onları çıkartacağız arkadaşlar birazdan. Tarla işlerimiz bu şekilde devam ediyor. Videolarımız bu şekilde arkadaşlar. Yakup da tatilde sağ olsun bize yardım etti. O da var bu sabah burada. Gündelikçilerimiz var.
Fatih.
Ne haber Hüseyin?
Hadi alasını geliver.
Hala afiyet olsun.
Alasını. Sağ ol olasın. Hadi git.
Selamun aleyküm cümleten.
Hoş geldin, sefa geldin. Gelin.
Hoş bulduk hala. Hasan emmi geldik yine bu sabah bak.
Buyurun, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sofra bezini Hasan emmi.
Eyvallah, sağ olasın Hasan emmim.
Sofra bezini ayaklarına al.
Arkadaşlar geçen de biliyorsunuz Hasan emmi ile sohbet etmiştik.
Hani üstüne ha.
Aha.
Çek Hasan emmi ha.
Soframızı soframız hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Çaylar ben dokuyayım hadi yapmasan kalan.
Ya şuraya gideceğiz deniz
Benim ora Paris ya, bırak.
Misafirlerimiz var.
dibine ama orası uzak.
Ekmek mi istiyorsun?
Neyse öyle
Bunu
İki termos doldu hala.
Sığdan hani.
Hala bana sülale bardağına koy.
Çay niye böyle olmuş?
Aç karnımızı doyuralım bir kere. Ondan sonra
Hep beraber arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz sarımsak işlerimize.
Yok yok böyle dedi. Çay da iç.
Ben şöyle gördüm.
Bu sabah ana tripodu koymamışız arabaya.
yok yiyemiyor donur.
Şuraya kurardık şimdi.
Ne?
Şey,
Ha, tripod şeyde kaldı, evin önünde kaldı.
evin önünde mi? Eve koymadın mı?
Kapının önünde.
Hele. Bizim işler bu ara hep yarım yamalak gibi. Sabahleyin hayvanları doyurdum. O yağ koş, bu yağ koş. Anca çıkabildik evden.
Resmenin işi bitmez.
Değil mi Hasan emmi?
Yani.
Hasan emmi yıllarca bitirememiş bak köy işleri arkadaşlar.
Bu ölmeyecek ki resmenin işi bitmez.
Çünkü çok emektar birisi. Çiftçiliği A'dan Z'ye yapmış bir insan.
Kime yok çayı?
O kızım mı çay?
Hüseyin sen yemiyor musun lan?
He?
Niye orada duruyorsun?
Biz Hüseyin'le beraber oturacağız, siz yiyin. Karnınızı doyurun.
Ne edelim vallahi işte. Yorgunluktan zor yiyoruz.
Dün maşallah hala, dün maşallah epey iş gördük diyeyim.
Dün valla iyi iş gördük halasına.
Dün çok güzel çalıştık vallahi.
Hava da serindi halasına.
Hava da serindi, bugün sıcak.
Ya.
Hava da serindi.
Sağ ol.
Ana, geçen de halamda öğlen yemeği yiyecektik. Bir fırtına çıktı. Çadırı kuruyoruz biz. Hasan emmi, halam, ben üçümüz.
Çadır uçuyor.
Uçuyor çadır.
Çadır havaya yukarı uçuyor.
Şey işte oğlum ay kasırga geliver böyle.
Geliyor.
Seni almadığın gün de öyle oldu. Bir gün daha yine
Ya.
motora bağladık şeyi, ipi.
Bizim o tarafta yok şehri.
Motora bağladık zaptı. Kazığı falan kırdırız gel.
Bizim kırda yok Hasan emmi öyle.
Bura açık ana açık. Anla, anla açık buranın.
Kasırga öyle fırtına.
Kasırga da rüzgar çokudu, fırtına çokudu.
Hmm.
Fırtına da kazığı falan
Halam arkadaşlar biber kızartmış, zeytin, peynir derken.
Allah'ım işte olanlardan yapıyoruz ya, ne diyeceğim.
Eline sağlık hala. Gayet güzel bir sofran var maşallah.
Afiyet olsun, olsun gidin.
Sen bekle orada. Biz yiyince görürsün.
Bizim işimiz böyle ya. Ben en son artık.
Çay niye kalmaz birazdan sana?
Aşçı der ya hani yemeğin kokusuyla doyuyorum ben diye. Biz de öyle.
Onu hesabı değil mi?
Ha aynen. Takipçilerimiz zayıflıyor diyelim bana. O yüzden biraz da yiyemiyoruz galiba.
Şimdi nereden geldi ya?
Bizim.
Biz halanla kaç sene hiçbir kere bir kardeş gibi hatırlıyorum.
Nerelerden geldi? Fırından aldık sabah.
Biliyorum ana ya.
Ha?
Fırından aldık, fırından.
Sabahleyin geldik buraya sarımsak ediyoruz.
Ben dolmuşa biner gelirim burada inerim.
Halam ben arıyor neredesin diye sana ne dedim. Neredesin diye sarımsak çalıyorsun dedim. Tarlayın ben diye haberini aldım diyor oradan diye. Gelmiş orada oturuyor diyor.
Ha erken gelmişsin Yakup. Arkadaşlar Yakup da gündelikçi arkadaşları aldı geldi Kastamonu'dan.
Ne biliyorsun diye. Kenya'daki bizim telefon açıyor bari biliyorsun diye. Sarımsak çalacağım diye bari.
<laughs>
Hüseyin.
Gece niye geldin Yakup sen de bir daha?
Hüseyin'le Yakup'a durmak yok bugün dedi.
Evet. Hüseyin de çok yoruldu bu aralar.
Hüseyin.
Arkadaşlar iki tarafa da koşuyor sağ olsun.
Gece su peşinde, gündüz
Bir bizimkisi bir...
İyi dayanıyor Hüseyin vallahi. Ben uykusuzluğu hiç dayanamam.
Hüseyin on beş günde yatağa girmedi ta.
Ben de uykusuzluğa dayanamam Hasan emmi. Geçen de Yakup gece sarımsak taşımaya gidiyorlarmış la. Beni de götürüyorlar biliyor musun? Asılıyorlar yataktan, bizim komşu ne gelmiş yerdiş neyi. Hiç halim yok. Beni boşuna sürüklemeyin dedim. Ben uyuyacağım. Oldum yerde uyumuşsun. Bununla baktım bir harıltı evin önünde var ya. Geri gel, ileri git, sese durulmuyor.
Bir gelmiş. İki sarımsak.
Sonra yor, yorganı tepeme çekiverdim baktım. <laughs> Götürdüler motor evin önüne.
İki de geldik gece yatana kadar üç oldu.
Biz hatta yedik var.
Ya yığılacak sarımsak olsun Yakup. Bir tarafı kurudu arkadaşlar. Çünkü öyle bir sıcak var ki. Asfalta yumurtayı koysan pişiriyor diye ya. O şekildeydi. Maşallah Hüseyin sizin burada E beş karayolu gibi işliyor la.
Burada ana yolu gibi bir yer ya.
Ha ya.
Bizim de işler.
Ama bütün kırın yolu buradan geçiyor değil mi? Herkes tarlalarda şimdi.
Tamam.
Yemeyeceksin yarasına.
Ben yerim hala yerim.
Ha.
Videomuza yine devam edeceğiz arkadaşlar.
Beni uyku, beni uyku tutuyor mu? Tutmuyor. İçer, içerimde heyecan var.
Nasıl enişte şey Hasan emmi?
Beni uyku tutmuyor. Şimdi bir yanı görülüyor, bir yanı hiç oluyor. İş, rehberin işi bitmiyor.
Aklım tarlada kalıyor diye arkadaşlar.
Bir yere, bir yere geliyor. Aklım işte. Uyku tutmuyor.
Maşallah eski toprak Hasan emmi.
Ya. seksen yaşındayım ama işime devam ediyor.
Görünüyor Hasan emmi.
Rehberliğe.
Köyde kalmış yoğurt. Sorma.
Zaten belli.
Yoğurt köyde kalmış.
Zeynep saatte yok çabuk.
Gece sağ.
Dün bana. Dün anam bir kere yoğurt araya bir kere ağız buz kapkacak değil ki.
Şuraya otur bir şey lütfen.
Ben yedim sen.
Tarlada iş görmesi bir şey değil arkadaşlar.
Yoğurt köyde kalmış.
En çok
Hem yere kırdı arıyor.
Sıcaklık tutmasına bak.
korktuğum şey tabak çanak taşıması kırı.
Ya.
Birini unut geri dönüyorsun. Yani biri olmadan biri olmuyor mutlaka ki.
Sabah, sabah şeyinden şey etmez, tezek kopmaz öyle.
Ne?
Ne bir şöyle bir anlıyorsun.
Yani. Ben de bir sıcak çay alayım hala. Salih sabahleyin çay demlemişmiş. Anamın iki bardak şey yuttuk hemen.
Salih erkenden demliyor.
Salih. Salih maşallah size evde gelin gibi yarız hala.
Moni.
Salih.
Hala senin moni geldi.
Nerede?
Arkadaşlar halamın köpekleri köyden çıkıp geliyor.
Durmay durmaz.
Geçen gün de bir tane beyaz vardı.
Şimdi bize gidiyor.
Çok akıllı ya.
Anam al oğlum al şunu.
Ekmek yok mu? Ha?
Ekmek alın ya, ekmek tabii ya be.
Ha?
Çocuklar yabancı gibi durmayın bak.
Ekmek yanına simit de var ha.
<laughs> Yabancı gibi.
Kendinize bakın.
Çalıştığın
Evet, bugünkü misafirlerimiz geçen arkadaşlar e, Afganistan vardı, Öz, Özbekistan vardı. Bugün Azerbaycan ve e, Sudan'dan var arkadaşlar misafirlerimiz.
Şu nereli?
Neyse arkadaşlar ben de kahvaltımı yapayım.
Hepimiz bir bayrak altında yaşıyoruz.
E, yine görüşürüz.
Bak.
Bugün işlerimiz var bayağı bir. Hüseyin'le biz oturalım sofraya, kahvaltımızı yapalım.
Ne mutlu değil mi oğlum? Bak bir bayrak altında yaşıyoruz hepimiz. Bak oturunca sofraya birbirimize uyuyoruz. Kötülükte ne var ki? Her şey iyilik. Boş ver, kötülük bizden uzak olsun.
Allah reçel dolla.
Çay soğumadan ben de oturayım. Hadi Hüseyin geç.
Bir tek yaşlardan Hasan emmim kaldı hatıra baksana.
Yine videomuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Vallahi de yaşlıları.
Ne yanı?
Bunların gününden mesela büyüklerimiz hep gitti. Bir tek Hasan emmi kaldı hatıra.
Sen ne zaman gidiyorsun?
Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi misafirimiz geldi. Ben de yola indim. Misafirimizi alıp geldim buraya kadar. Halamlar dedik. Sarımsak çarpmaya devam ediyoruz. Ve Erzincan'dan İzmir'e gitmekteymişler. Sohbet ettik biraz takipçilerimize sağ olsunlar. Ee, buraya kadar geldiler.
Bizleri de ziyaret ettiler. Biz de çok memnun olduk. Abi tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Erzincan'dan İzmir Torbalı'ya.
Bak Fatih.
Erzincan'dan Kastamonu, oradan İzmir.
Bunu da hediye yapıyoruz bak bunda.
Evet.
Evet, Taşköprümüzün halam taç yaptı. <laughs>
Bekleriz.
Afiyet olsun.
Çok misafirperver bir aile. Evet. Gelmek isteyen herkesi bekleriz, değil mi?
Eyvallah, sağ olun ablam.
Güzel İzmir'imize de selam olsun.
Biz de gerçekten çok memnun olduk takipçilerimizden, sağ olsun da bizi tarlada buldular burada.
Elinize emeğinize sağlık.
Allah razı olsun yani. Bizde de abla dünya kadar sarımsak vardı alırken dedi, yolların kenarında gitseydik giderdik ama sağ olsun da tabii ki ziyaret, bizleri görmek.
Yani her yer sarımsak.
Biz de memnun olduk.
Yani insanlık yani.
Bize Erzurum'dan bize Erzurum'dan tandır ekmeği getirmişler arkadaşlar.
Hepimiz bir aile gibi olduk birbirimize her yerde.
Teşekkür ediyorum.
Erzincan'dan.
Ha e, pardon <laughs> anam. Erzurum Erzincan karıştırıyorum ya. Vallahi karıştırıyorum abi.
Olsun, canın sağ olsun.
Yani Kürşat abi ben daha önceden bayağı bir
Erzincan'a selam olsun. Evet.
Burası da bizim hepsi de.
iki üç yıldır tanıyorum. Kürşat abiyle görüşüyorduk yani.
Evet.
Sağ olsunlar. İşte böyle arkadaşlar.
Nasip olunca her yerde insanlar birbirini bulabiliyor.
Evet.
Uzaklık, yakınlık hiç fark etmiyor. Önemli olan tek şey samimiyet.
Aynen öyle.
Yani
Eh, Allah'ımızın her günde hamdolsun.
Aynen öyle.
Şurada bak ne güzel birbirimize oturduk, sohbet ettik.
Evet.
Bir yani sanki birbirimizi ne kadar gördük.
Evet. Sanki tanıyoruz değil mi? Çok eskiden beri.
Sanki tanıyoruz ama akrabayız yine yani böyle.
Tabii ki.
Tabii.
hep birlikte
Şimdi elli ülkeden
Emeğinize sağlık.
sohbet.
e, böyle bak.
Ne demek abi, ne demek.
Orası da orada Azerbaycan kardeş Azerbaycan'dan, Sudan'dan orada.
İşte bizim de sarımsaklarımız şu anda daha e, tarlada biraz daha bekleyecek. Hepsini çıkartmaya çalışıyoruz.
Sarımsak topluyorlar. Birbirimizi ya.
Ayıracaksınız da.
Aynen abi, sınıf sınıf ayıracağız onları.
Sınıf sınıf ayrılacak. Daha işiniz çok. Allah kolaylık.
Var. Sağ olun abi, sağ olun.
Çok zor insanlar çok zor.
Allah razı olsun. Sağ olun, işlerimiz var.
Hele misafir, ben hasta olsam can olur.
Doğru.
Can gönül.
Allah razı olsun.
Misafirim gelince.
Bak şimdi de işimiz diye.
Ne yanı?
Ona olsa acı geç çıkıyoruz.
Takipçimizden anamla sohbet ediyor ablamızla.
O yine oraya ee, bir saat.
Sağ olsun da.
Bir saat geç çıkıyoruz.
Evet.
Bir şey olmaz. Doğru. Onun için Salih köyde hayvanlara bakıyor. Ne diyorum? Dün akşam bunlar gideceğiz.
Dün bizim tarladaydık. Bugün de halamgile geldik işte sırayla
Evet.
Ezana kadar takıldık.
imece usulü abi, imece usulü. Biraz da işte bir, birkaç gündelikçi bulabilirsek öyle yapıyoruz.
Evet.
Tabi bugünlerde bulamıyoruz. Afrika'dan bile getirdik yani şimdi.
<laughs> Afrikalılar
<laughs> Vallahi orada ne yapalım?
Bak oradalar. Onlara da uyuyoruz. Birbirimizle yana konuşuyoruz.
Evet.
Ne yapalım?
Kardeş Azerbaycan'dan biri, biri de Sudan'dan.
O.
Kaç kilometre yerden bak değil mi?
Var var.
Çocuklar okuyorlar burada. Üniversite okuyorlar.
Hem de çalışıyorlar.
Hep çalışıyor, helal olsun yani.
Evet, harçlıklarını çıkarıyorlar.
Başka
Kiramızı çıkarıyoruz diyene. Ya.
Evet, takipçilerimize de arkadaşlar hayırlı yolculuk diyorum.
Size de kolaylık versin.
Evet. Sağ olun abim, sağ olun. İşte geldiniz canlı canlı sarımsaklarımızı.
Güle güle gidin.
Ablamız da diye ben sarımsakları görmek istiyordum diye gerçekten de hani yerinde.
Evet, evet, evet.
Makine sürerken baktık makinesini
Ve işte
Böyle böyle.
sürerken.
yani yerindeki hali böyle işte arkadaşlar.
Bak sürüyor.
Doğru. Muslukla bile su vermiyoruz bak biz sarımsağı. Yani.
Yok yok yok, kuyular.
Kendimizi koyda şey var. Tam koy, tam koydan geliyor bu aşağıdan şu.
Kuyuları var, buz gibi.
Tam nereden geliyor su?
Gözümüzler görmüyor.
Evet işte.
Hap gibi yut.
Bugün inşallah arkadaşlar halam gelinkini bitirebilirsek yarın da bizimkini bitirmeye çalışacağız. Zaten siz de gündelik takip et, takip ettiğiniz için işlerimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz şimdi mola verdik. Tekrar yine kaldığımız yerden hava biraz serinledi, deminden güneşliydi. Tekrar yine devam edeceğiz kaldığımız yerden. Biz de misafirlerimizi yolcu edelim. Sonra işimize devam edelim arkadaşlar. Şimdilik sohbetimizi kapatıyorum. Yine videomuza devam edeceğim tabii ki ileride. Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi öğlen yemeğimize hoş geldiniz. Köye gittik, yemekler alıp geldik halamla. Misafirlerimizi uğurladık. Hala neler pişirdin?
Arasında ne pişirdim? Çorba var.
Kısaca menüyü alalım.
Çorba var. Bamya var.
O bamya yemeği de yapmış halam arkadaşlar.
Biber dolması var.
Biber dolması, köfte, süper.
Yemeyecek çalışılmaz.
Değil mi Hasan emmi?
Yani yemeyecek çalışılmaz. Yiyeceksin boğazına çalışacaksın. Boğazına yiyemezsen çalışamazsın.
Tabii ki. Evet, öğlen yemeği.
Çağırıyor. Orada güneş, burada.
<laughs> Gelin çocuklar.
Esintisi var biraz işte, esiyor.
Hadi buyurun sofraya.
Ha, şuradan
Hane. Nereye ne?
Ağaç.
Düz değil hane.
Yapar. Emirhan, şuraya yemek var. Sen elinizi alıyorsun tamam.
Oral götürdü, bilmiyorum ne.
Şuradan yemek getir.
Bugün de hava sıcak arkadaşlar.
Kime vereyim çorbayı?
Teşekkür.
Bazen biraz rüzgar esiyor ama sıcak yani.
Ha. Şu makarnayı kaptı gel.
Arkadaşlar ben de sofraya geçeyim. İşlerimiz yoğun. Yine tekrar e, çekimimize devam edeceğiz.
O yüzden yine doğruymuş. Farkında değil.
Evet arkadaşlar, saat şu anda akşam altı buçuk ve tarlamız bitti. Halamgilin tarla bugün bitti. Yarın inşallah sıra bizimkinde. Bir yedi sıra falan bir süreceğimiz yer var. Hala geçmiş olsun.
Sağ olasın. Tarafı başımıza.
Hadi gözünüz aydın.
İnşallah hala.
Neyse bir gün de bağlamaya gelirim ben de. Çünkü Bayağı
Evet, çünkü yağmur gelecek, bir anda şöyle çıkardık toprağı.
yeter geçer. Misafirlerimiz üstünü giyiniyorlar.
Ha, gündelikçiyle gittiler. Onlar artık üstünü giyiniye gidecekler.
Biri Azerbaycanlı, biri de Sudanlı değil mi Fatih?
Değişikliğe. Ha, anam bayağı sohbet etti böyle.
Ya sevdim onunla, okuma, okula gelmiş oluyorlar.
Öğrenci çocukla ya.
Öğrenci.
Okuyorlar nesinde. Hem harçlıklarını çıkar diyorlar.
Kardeş Azerbaycan'a selam olsun. Sudan da bizim, onda da bizim Müslüman. Her yere.
Hepsi çalışıyorlar. Halam, halam yoruldu.
Afrika'ya.
Öğlen yemeğe gittik. Maşallah var ya. Yine iyi yetişti dana.
He?
Hemen pilav milav pişirdi. Hazırlıklarını yaptı.
Ne ki oğlum, biz hep öyle gördük.
Yani maşallah gerçekten de öyle. Halamı takdir ettim yani. Hiç hazırlıksız bak. Gittik köye. Halamı bıraktım ben. Takipçimiz vardı. Onları uğurladık. Sonra da halam bir başladı yemeklere. Patır kütür derken
Biz ondan bir yere gelsek köyü doyururuz. He?
tabii canım.
Ah, ama çok yoruldum. Çok.
Halam maşallah.
İkimiz de.
Anam da öyle, halam da öyle arkadaşlar. Hiç yani şey yapmazlar.
Bize çok.
Misafir mi gelmiş değil mi hala? Hemen beş dakikada.
Şimdi yine niye haber vermedi? Bir gün önceden diyorlar.
Ha.
Hey.
Haber mi vermek lazım misafiri?
He. Haber verseydiniz diyorlar.
Tabii.
Misafir hani
Biz de bugün işte arkadaşlar bak Erzincan'dan İzmir'e giden takipçilerimiz bizlere uğradılar. Biz de mutlu olduk. Burada tarla, tarlada gördüler çalıştığımız işte. Hep beraber sohbet, muhabbet. O şekilde uğurladık, yolcu ettik.
Bugünkü tarla işlerimiz de böyle işte arkadaşlar.
Bugün de akşam oldu işte.
Bugün de akşam oldu. Saat altı buçuk. Tabii yorulduk yani.
Bütün sesimizin ulaştığı her yere selam olsun.
Eyvallah hanım.
Bak, dünyanın bir ucundan o misafirlerimiz ne güzel, biz burada bak kafa kafaya verdik, konuştuk. Hepimiz bir bayrak altında yaşıyoruz. Öğrenci, ekmek parası.
Öyle ya.
Harçlıklarını çıkarıyorlar. Hem çalışıyor.
Eğil kalk, eğil kalk arkadaşlar. Belim bile tutulmuş.
Ee,
Ne hala?
Hani şey diyor ki bağlıyor ki nasıl?
papukları şu papukları.
Senin köpekler nerelerde hala, görünmeyelim.
Hani gel.
Ha ha.
Gel oğlum gel.
Yatıyor orada.
Bu ne?
Gel.
Öğlen Hüseyin nerede? Sesi yok.
Sen bak.
Halamın köpeğinin biri burada bak.
Hani? Hani?
Ne ettin oğlum?
Belki seni seyredecek.
Bir tane de beyaz vardı öğlen. Bunu da bekliyorlar arkadaşlar tarlada. Ay.
Akşamdan gidiyor.
Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Yarın inşallah bizim tarlada görüşmek dileğiyle.
Ne edelim? Bir günlük biz de yapalım tarlada.
Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.
Dikenlemelik sende kaldı.
Ne hala?
Dikenlemelik sende kaldı.
Sorma be hala.
Ya.
Ne istiyor, ne istersen alırız canım.
Biz kapağı attık sana.
Halama kabak efeymiş ki. Halam dondurucuya kabak saklamışmış. Onu da pişiriyormuş. Yi halasının diye.
Biz yakın olsak hiç.
İşte köylerimiz biraz uzak arkadaşlar köylerimiz.
Her işimizi yapardık hiç.
O yüzden fazla gidip gelemiyoruz birbirimize.
Kimseye muhtaç olmazdık valla.
Bamya da dondurucu olur. Bamya nasıldı?
Bamya da güzeldi, dolma da güzeldi. Eline sağlık. Yani köylerimiz uzak olduğu için fazla gidip gelemiyoruz arkadaşlar. Ama bu sene sarımsakları sıraya döktük halamgilden işte. Bizimkinden başladık. Halamınki bizimki derken e, gündelikçi buldukça işte sırayla bitti yani, bir şey kalmadı. Ama gerçekten de meşakkatli bir iş, yorucu bir iş, stresli bir iş yani. Ha bitti, ha bitecek, ha gündelikçi buldum, ha bulamadım. Yani
Yüzünden bakarken eziyeti yok sanıyorlar buna.
yo ya, sen ne diyorsun hala ya? Bu hiçbir şeye benzemiyor ya.
Bir şey adam.
Fatih.
Bir yağmur yağsa tarladan alamazsın.
Giyindiler. <laughs>
Ha, misafirlerimiz çocuklar şey yaptılar, hazırlandılar.
Onları. Ne?
Gibi. Üniversite okuyorlar. Baksana.
Tabii ya.
Arap ama Müslüman birisi o da insan.
Tabii.
Ne sana ben ortada
Maşallah bak. Üniversite okuyormuşlar hala ikisi de.
Maşallah. Her ekmeğinden
Yani. Herkes ekmeğinin peşinde.
Olay değil.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bizim tarlada inşallah bizim tarlanın bittiğini de görürüz.
Herkese iyi yavrular. İnşallah yarın.
Yani.
Bari kısmet olursa yağmur.
Valla yağmur gelirse sıkıntı.
Yağsın ne derim.
Yağmur gelse otur da ekmeği derdi yeriz.
Ne edelim hala, canın sağ olsun.
Ha, ekmek yaparız.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ha.
Hoşça kalın.
Ağır otur et, et ekmeği deriz arasına.